Çarpma işlemi toplama çıkarma işlemi üzerine dağılır. Ama neden? Gelin bunun sebebine bakalım. Öncelikle iki çarpı üç artı dörde bakalım. Dağıttığım zaman iki çarpı üç artı iki çarpı dört yapacaktır. İlk anlam olarak öncelikle açtığım kısma bakalım. Açtığım kısımda iki çarpı üç var. Bu ne demektir? üç tane ikinin toplamı. Diğerinde ise ne var? iki çarpı dört. Bu ne demektir? dört tane ikinin toplamı. Bir tarafta üç tane iki var, bir tarafta dört tane iki var. E topladım. Kaç tane iki yaptı? yedi tane iki yaptı. Sol taraftaki üç ile dördü topladığım zaman da yedi yapıyor. iki çarpı yedi, yedi tane ikinin toplamı demek. Buradan da zaten bu işlemin doğru olduğunu algılayabiliriz. Diğer yöntem ise iki çarpı üç artı dördün diğer anlamı nedir? iki tane üç artı dördün toplamıdır. iki tane üç artı dördü yazıyorum. üç artı dört artı üç artı dört şeklinde toplama işleminin özelliğine göre ben toplananları yer değiştirebilirim. üçleri bir tarafa, dörtleri bir tarafa aldığımda iki tane üç artı iki tane dört oldu. Ben bunları da iki çarpı dört artı iki çarpı üç şeklinde de gösterebilirim. Buradan da zaten çarpma işleminin toplama çıkarma işlemi üzerindeki dağılma özelliğini rahat bir şekilde algılayabiliriz. Teşekkürler.